Abicim işler ne durumda? Mikro ve makro görüşünüzü istiyorum.
Mükemmel durumda. Harikulade bir şekilde.
Allah Tayyip Baba'nın sırtını yere getirmez.
Vermesi şu an fevkalade iş yapıyoruz.
Ne diyorsunuz abi? Ekonomi bozuk diyenler var, iş yapmıyoruz diyenler var.
Yalan söylüyor abi.
Hepsi yalan.
Doğru değil abi üstadım. Yani biraz esnafa dokundun mu aman bu vergi vermeyeyim, kira. Ya arkadaş oluyor. Ha bizim işimizin olmadığı mevsimler var. Kışın işler, yapraklar döküldü mü işler duruyor, bitti. Yazın elhamdülillah bakın yabancısı, turisti, yerlisi hamdolsun iyidir yani.
Tabii turist basmış ya zaten Kemeraltı.
Yok demek yani biraz nankörlüktür. Seviyoruz böyle yukarıdakileri taşlamayı, idarecilere küfür etmeyi seviyoruz. Halk olarak seviyoruz yani. Hamdolsun Rabbime. Allah bugünlere eksikliğini vermesin abi. Allah başımızdakine eksik vermesin. Emeklisi alıyor maaşını. Kim maaşını almıyor? Kim aç? Kim susuz?
Baba söylesene bak eleman bulamıyorsun.
Asgari ücret 6.000 lira.
İş yok diyorlar, eleman bulamıyor.
Eleman yok. Adam yok. Çalışacak adam yok.
5 tane adam lazım bana. 5 tane.
Yok.
Abi asgari ücret ama değil mi?
Asgari ücretten fazla veriyorum. Adam başına 300 lira yemeğe veriyorum. Garson komi bak çalışanlar 300 lira.
9.000 liraya yakın geliyor değil mi?
Üstadım insanlar da çalışmadan elinde telefonla çalışıp para, akşam para alıp gideyimi bekliyor.
Yani ustalara 450 lira vereyim artı sigortası.
Yok öyle bir dünya. Çalışacaksın, aslanlar gibi paranı alıp gideceksin. Yani şu an eleman yok. Samimi söylüyorum, hiç kimse eleman bulamıyor. Fabrikalara gidin, işçi bulamıyor. Yani insan, eğer bu yabancılar da olmasaydı var ya, halimiz haraptı. Şu Suriye'si, say işte orası burası. Bu adamları çalıştırıyorlar çoğunu.
Sen de abi bütün tuşlara bastın ya.
Basarım abi.
Sana dedim ki
Basarım abi.
ekonomi sordum, ekonomi güzel ettin, bir de mülteciyi de iyi ki gelmiş dedin abi ya.
Sen sordun kardeşim. Ben sana Suriyelilerin geldiği gün söyleyeyim.
Bu kadar da değil ya.
Ben eski ayakkabıcıyım. Ayakkabıcılar sitesinde ayakkabı bugün 5000 lira olurdu. Hepsi ayak kaldırmıştı işçiler. Neredeyse film kopmak üzereydi. Rabbim onları gönderdi. Biz işin gerisini görüyoruz. Siz bunu göremezsiniz.
Peki efendim, ayakkabıcılar çarşısında dediğiniz gibi doğru.
Şimdi ben kendi sanatım.
Tabii tabii ben kesinlikle zerre yalan söylediğinizi düşünmüyorum.
Estağfurullah.
Orada da iş tıkırında gidiyordur. Yalnız Türkiye genelinde bir mülteci öfkesi gün geçtikçe çoğalmakta. Bu mültecilerin hareketleri yüzünden veyahut da provokasyon yapıyorlar diyelim mesela. Ama bu göz göre göre gidiyor. Şimdi bunun önüne geçebilecek mi hükümet?
Kardeşim bizim neye ihtiyacımız var biliyor musun? Bir olmaya, bir. Herkes sırt sırta birbirimize çamur atarak, küfür ederek, hakaret ederek değil.
Kesinlikle abi.
Biz bu bayrağı nasıl ayakta tutarız? Bu gemi batarsa senin rengin öbürünün bayrağı öbürünün ırkı kurtarmıyor. Hep beraber gideriz.
Yok canım, ne alakası var?
Bunu her akşam oturup profesörler osu busu millete anlatması lazım. Arkadaşlar bir, bir. Bir olun. Bu bayrak, bu namus, bu topraklar böyle kazanıldı. Bir olarak. 15 Temmuz günü o olay neden oldu? Millet bize deli diyor. Topa tüfeğe karşısında duran bir millet var mı ya dünyada? Böyle bir deli millet yok. Bu delilik bizi işte Türkiye yapıyor. Elhamdülillah bu bayrak inmez. Ezan susmaz. O gün ezanı susturan itler, O bazı parti mensupları, hocaları dövenler, unutmayın bunları. İşte içimizdeki hainler, bu memleketi bozan eden o şerefsizlerdir.
Abi vatan hainlerini hiç kimse sevmiyor canım onlar.
Vatan hainleridir bunlar. Biz bir olursak,
Şu muhalefet partilerinin oy verenler var ya.
o muhalefet partilerinin hepsinin gözü kör olsun. Hepsi de beş para etmez. Hepsi eski hırsızlardır. Hepsi eski hırsızlardır. Karşısına çıkmış altılı masa. Ya siz 12 olsanız ne olur? Allah'ın dediği olur. Bu insanlar uyanık kalsın.
Ya bir olalım dedin ya, ondan işte bir olalım diye laf etti ama
Onlar bir mi? Ulan onlar hepsi Amerikan köpeği lan.
yok.
Onlar Amerikan, İsrail köpeği.
Peki yok mu? Bir tane parti yok mu?
Onlara araba dolusu para verilmiş, oyun oynuyorlar.
Bir tane parti yok mu abi bu memleketi düşünen bu partilerin içinde?
Abi bırakmıyor şimdi.
Tek AK Parti ile MHP mi kaldı bu ülke?
Abi Kemal abi olanları öldürüyorlar.
Derim o zaman, ne dersin?
Biri karşılarına çıkıyor, öldürüyorlar. Sandalyeden düşürüyorlar.
Ya niye ölsün?
Bırakmıyorlar.
Muharrem İnce'den bahsediyorsan aha orada duruyor.
Muharrem abiye de yok abi, ne duruyor?
Ama partisi duruyor, kendi duruyor. Halk isterse verir.
Üstadım Kemal abi istemedikçe, daima plaklı, efe kasetli başkanlar geldikçe bu iş olmaz. Demokrasi yok. Halk seçecek kardeşim bu vatandaşı. Sen gel orada okuma yazma bilmiyor. Bir vatandaşı Doğu'nun ağası 10 bin tane oyu var diye milletvekili yaparsan hali de böyle olur.
Muhalefetten olan sıkıntılarını dile getiriyorsun. Ben muhalefetin ne sözcüsüyüm ne de muhalefete de herhangi bir bağlılığım olmadığı için ben onları korumuyorum. Ben sana başka bir perspektif tutuyorum. Diyorum ki CHP'yi boş ver, muhalefeti boş ver, hepsini boş ver.
Ben kısa söylüyorum. Allah rızası için, Allah rızası için, vatan için,
Şu anda şu geldiğimiz konumdan daha güzel bir konuma götürebilecek insanlar yok mu bize? Abi bak şimdi ekonomiyi kötü yönettiler. Aha ekonomi ortada diyorum ben. Ya bak CHP'yi unut, Kemal Kılıçdaroğlu'nu unut. Yani şu demek değil bu söylediğim. Kemal Kılıçdaroğlu daha iyi yönetecek demiyorum. Diyorum ki sana bu gelinecek nokta 18-19 yakışıyor mu Türk lirasının bu kadar düşük olması abi? Bunun suçlusu kim?
şimdi layık olduğun şekilde yönetiriz. Bir insan, bir birey, bir dünyadır. Bir kişi kardeşim, bir kişi, herkes kendini düzelse olay bitiyor. Ben acaba komşuyu nasıl kandırırım, onu nasıl üzerim, onu nasıl yaparım, bunun derdine düşmüşüz. Biz birey olarak hepimiz kendimizi düzelsek bitti, dünya düzeliyor. Bir kişi.
Sen şimdi ama öyle bir laf söyledin ki herkes layık olduğu şekilde yönetilir dersen o zaman ben sana bir şey diyemem.
Bir kişi. Abicim biz kendimizi düzelteceğiz evvela. Ya şimdi bak ben ötekini soruyorum. Yok abi kendimi düzelteyim ya. Ben kendimi düzelteyim. Bu kendini düzelsin. Sen kendi. Herkes bir kişi, bir kişi. Kendini düzelse dünya düzeliyor.
İşte öyle insanlar var ki abi. Şimdi biz bütün vatandaş olarak kendimizi düzeltsek ama suyun başındakiler
Kardeş hizmet. Şimdi suyun başındaki
Peki ben sana bir şey
suyun başı gibi tutarsa orayı,
eskiden Allah rızası için gelirdi suyun başına. Allah rızası için.
sorayım abi.
suyun başı gibi tutarsa suyun başı yok.
Suyun başı.
Suyun başı gibi davranırsa suyun başı yok.
Sen bu işin içindesin.
Suyun başı gibi davranır.
Reis sen bu işin içindesin. Her tarafta da röportaj yaşıyorsun. Sana göre kim bu iktidara gelse götürür?
Abi benim gözlemim ama benim gözlemim, bak benim gözlemimi söylüyorum.
Ya sana göre kim gelse götürür?
Yanlış konuşabilirim. Muhalefetteki en güçlü aday Mansur Yavaş. Mansur Yavaş, Mansur Yavaş.
Zerre kadar inanmıyorum. Yok.
Daha güçlüsü kim söyle?
Muhalefetteki en güçlü aday Mansur Yavaş.
20 sene bu memlekette ayakta tutanın karşısına bir adam çıkamıyor.
Ya muhalefetteki en güçlü...
Çıkmıyor. Ben muhalefete inanmıyorum. Bir tane yok. Yok abi, yok bir tane.
Ya muhalefetin içinde bir tane bir adım önde yok mu?
Yok, yok, yok.
Hepsi eşit mi muhalefettekilerin?
Hepsi aynı abi. Yok.
Onu dedim yani. Anladın değil mi ne demek?
Bir tane yok.
Yani Kemal Bey de olsa, Mansur Bey de olsa aynı oy tarz oranı mı alır diyorsun?
Yok, yok. Yok. Hayır, hayır. Yok abi.
Abi Kemal Bey CHP'liler istemiyor ki. <laughs> Kemal Bey diyorsun da Kemal Bey isteyen kim var ki?
Ya istemeyenler var işte, ondan diyorum. Mansur Bey isteyen daha çok diyorum ama abi diyor ki
İnşallah ya bizim
Ben şahıs parti
ikisi de aynı.
şahıs olarak değil ki.
demiyorum.
Muhalif
Parti olarak değil.
Ben adamın gözüne baktım mı kardeşim, 41 sene ticaret yapıyorum.
olarak. Tamam.
Daha şuradan gelen adamın alır mı almaz mı, insan mı değil mi, ne derece kalitesi onu görünce anlıyorum. Yok. Allah rızası için bu memleketin başına gelecek adam yok.
Keşke çıksa bir tane. Keşke bir tane çıkaydı böyle.
Abi 78 yaşında bir tane dededen bahsediyoruz. Kemal Bey de aynı, o da dede. Ya bu kadar bir olduk 85 milyon genç siyasetçi niye üretemedik abi?
Abim adamı bırakmıyorlar ki.
Niye üretemedik abi genç siyasetçi?
Abi ne yaptılar? Allah rahmet etsin şeyi, trafik kazasında öldürdüler. Adnan Kahveci'yi. Nice nice vali, süper vali. Nicesini helikopter. Benim babam iyi adamı yaşatmıyorlar. İyi adamı öldürüyoruz.
Kalanların içindeki en iyisi bu diyorsun yani.
Ya herkes çoluğunu çocuğunu düzgün yetiştirsin, bir şeyler çıksın da diyeyim yani.
Abi inşallah abi.
Şu an çıkanlar hepsi kaşarlı.
Abi dur Allah aşkına.
Hepsi kaşarlı, hepsi denenmiş, denenmiş, bir daha denenmez.
Abi görüşürüz.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın dışında bu ülkeyi yönetecek adam şu an göremiyorum.
Bence yine Erdoğan alacak be.
Gerçekten samimiyetimle söylüyorum.
Şu an değil, sonrasında da göremiyorum valla.
O olduğu sürece benim oyum ona.
Kötünün iyisi ama şimdi de onu da zirveye çıkarmayalım yani. Onda da sıkıntılar var yani.
Ne gibi sıkıntılar mesela?
Eksileri de var insanın sonuçta.
En büyük hatası nedir AK Parti ya da Tayyip Bey'in?
En büyük hatası yanındaki turşuları temizlemesi lazımdı. Onda sıkıntı yok, yanındaki ekip sıkıntılı. Mesela bakanın çocukları sıkıntı yaptı, kendi damadı sıkıntı yaptı. Milletin evi yanmış, telef olmuş hayvanlar yukarıdan çay atıyor.
Temizledi zaten onları.
Resmen diyor bir soğuk çay için hani ne. Bari en azından saygın olsun milletin acısına. Değil mi yani? Ama tabii düzgün bir insan da gelmedi ki. Ülkeyi kurtaran nereli? Mustafa Kemal Atatürk. Nereli? Selanik'te. Bir tane düzgün çıkmadı. Ne Alevi ne Kürt ne şey. Demek ki herkes yolunda.
Peki hiç ümit, umut yok mudur efendim? Şöyle ülkeyi daha iyi yerlere.
Ümit yok. İnsanlar düzelirse her şey düzelir. İnsan düzelmedikten sonra hayat çarşamba pazarı. Hadi hayırlı işler.
Dur git Erdoğan yenecek diyorsun.
Evet.
Muhalefetin yaptığı en büyük hata nedir o zaman kaybetmesinde?
Yok fark eder mi ya?
Hata nedir biliyor musun abi? Gel sana örneğini göstereceğim size.
Olmayan bir şey söylemiyoruz.
Örneğini. Gel.
Olmayan bir şey söylemiyoruz.
Gel abi. Bak örneğini göstereceğim.
Göster abi.
Kaldırım yapsın, kaldırım bozsun. Başka ne yapmış bize? Söyle bana abi, ne yapmış? Kaldırım yapıp kaldırım sökmekten başka bir şey var mı?
Nasıl yani, yapılmıyor durdu mu?
Abi hiçbir...
Yapılmıyor durdu mu? Nedir durum? Varsa bir şey hemen söyleyelim. Buradan izlesinler, düzelsinler. Çok mu durum böyle bekliyor?
Abi bizim amacımız yer değil.
Nedir durum?
Ya biraz şu halkın hani insanlara baksınlar ya. Bu insanlar ne yapıyor, ne ediyor, ne yiyorlar, ne içiyorlar. Ben burada esnaflık yapıyorum.
Belediyeden isteğimiz değil mi abi bu?
Tabii ki şu an
Muhalefet yoksa muhalefet bir şey yapamaz. Ülkeyi yönetmiyor ama belediyeden şikayetçiysek
abi belediye zaten bu sene kesinlikle %100 CHP kaybedecek abi. Açık ve net. CHP kesinlikle kaybedecek. Kaldırım kazıyıp kaldırım yapmakla bu iş yürümüyor abi. Biraz insanlar elini vicdanına koyacak. Ondan sonra kalkıp kalkıp hani ne bileyim insanlara ne bileyim. Ya şu an ekmek olmuş 4 TL abi ya. Yazık günah. Ha şükür ben Allah'a şükür kiminin durumu var kiminin yok. Ama aç işte.
pahalı abi. Şu an çok pahalıdır. Hayat çok zor duruma geldi.
Ama emin ol buna gene de şu an hani benim bilmiyorum bakış açım Erdoğan'dan başka yöneltecek bir adam göremiyorum ben bu ülkede.
Bu belediye başkanlarından ümit var değil misin? Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş konuşuluyor. Mansur Yavaş hatta daha çok oy alır deniyor. Duyuyordursundur sen de bunu.
Abi ya illa ki duyuyoruz da ama herkes hani göremiyorum o işi göremiyorum onlarda abi ya.
Peki abi kazandı.
Evet.
Olur ya, herkesin kazanma ihtimali var, kaybetme ihtimali var.
Evet.
Türkiye ne İzmir'den ibaret, ne Konya'dan ibaret. İzmir'e bakarsan gitti.
Aynen öyle. Köy kalmışız abi ya.
Daha gitti.
Ya buradan karşıya bir tane köprü yapamadık.
Konya'ya bakarsan kesin AK Parti.
İstanbul'a bak abi ya. 10 tane köprü yapıldı İstanbul'a ya. İzmir'in ne eksiği var? Konya'nın, Antalya,
İzmir'in fazlası bile var. Ah bir bakılsaydı. İzmir'de gerçekten yarı yarıya seninle aynı fikirdeyim.
evet, evet.
%100. Ama abi Türkiye'yi de olmadı be abi. 21 yılın sonunda şimdi bu yakıştı mı? Ne demek 18 ya? Bize yakışıyor mu? Paramız da bu kadar değersiz olur mu?
Yakışmıyor kesin.
Ya her şeyi geçtim abi. Ufak kardeşimiz diyorduk Azerbaycan. Ya 8 katı olmuş abi parası.
Evet, evet, evet.
8 katı olmuş abi. Yani paramız değersizleşiyor ha.
E günah değil mi bu insanlar abi?
Dolar çıkmıyor, euro çıkmıyor.
Evet, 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 evet.
Paramız değersizleşiyor. Peki bizi bu cendereden kim kurtaracak? Sen bana de ki Erdoğan kurtaracak. E bana inandıramazsın diye ben şimdi diyorum ki sana.
Evet.
Kurtarsaydı abi şimdi kurtarırdı. Seçime var daha diyorum.
Evet abi. Vallahi bilmiyorum.
Başka kimseden ümidim yok diyorsun. Ona da bir şey demiyorum. Onu da kabul ediyorum ama o zaman umudumuz nasıl olacak abi? Kim düzeltecek?
Kabulleneceğiz. Taze Hocam hiç gerek yok.
Kim abi?
Sadece taze kan lazım.
Ya yüzümüz ne zaman gülecek abi?
Taze kan da. Abi inan ki bu seçimlerden sonra inşallah gülecek. Ben Erdoğan'a güveniyorum, inanıyorum gerçekten. Şimdi kalkıp yanlış kim var yapacak, yöneltecek.
Abi ben sana şunu diyorum.
Hayır hayır.
Sistem olduktan sonra seni de koysak başına yönetirsin.
Kılıç.
Şu sistemi biraz önce getirelim. Lider odaklı gidersek dediğin gibi en lider hep en önde oluyor. Zaten liderlik özellikleri sayesinde Erdoğan kazanmıştır sürekli.
Evet.
Bu ayrı bir konu.
Fakat her şeyi Erdoğan'ın üstüne atıyorlar da Erdoğan görmüyor ki.
Hı hı.
Erdoğan'ın 10 tane gözü yok abi. Adam hangi birine yetişsin? Hangi birini görsün? 50 tane adamı var. E hangi birine? Adam bunu getiriyor, bakıyor olmuyor, yerini değiştiriyor. Ötekini getiriyor, olmuyor. E ne yapsın bu adam da ne yapsın? Ama gelmiş geçmiş şimdiye kadar gerçekten ülkeyi bu hale getiren Erdoğan. Maddi yönden de manevi yönden de. Allah'a şükür. Daha öncesi de var bu şeylerin.
Ama öncesini sen bile hatırlama.
Abi ben çocukluğumda çok Çektim.
25 yıl önce. 25 yıl önce.
Şu anki bizim bak bir dakika.
Ama çok çekmişler.
Şu anki nesil yediği önünde yemediği arkasında abi. Örnek veriyorum sana, bir oyuncak istesin bir çocuk hemen alınır. Bizim zamanımızda öyle değildi. Biz bir şeyi görüyorduk diyor, buna üstüne dayak yiyorduk biz abi.
Abi biz öyle bir zamanda büyüdük ki bak yaşlarımız hemen hemen aynıdır yani.
Evet aynen abi.
Belki 5 yaş büyüksündür en fazla benden.
Aynen abi.
Ya biz internet yoktu, bırak onu bunu, telefon yoktu.
Hiçbir şey yoktu. Evet abi.
Şimdi biz öyle bir sıçramaya şahit olduk ki abi. Yani inan bizim çocukluğumuzla bile şu andaki çocukları karşılaştırma lüksümüz olamaz. Eğer öyle bakacaksak %100 oy çıkması lazım baştakine.
Aynen öyle.
Ama kıyas olmuyor.
Valla bilmiyorum. Ben oyumu ona vereceğim gene.
Kıyas.
Kıyas olmuyor abi.
Anlatabiliyor muyum? Kıyas başka bir şey.
Yok abi gelecek. Yok yok. Hani sana bir şey soracağım abi.
Sen diyorsun ki yok kardeşim çıkmaz. Ben Mansur Yavaş'a güveniyorum, açıkça söyleyeyim.
Mansur Yavaş. İnşallah abi. Benim de güvencim sonsuz abi.
Harbi mi diyorsun? Oy alabilir misin sen mi?
Vallahi güven. Benden alamaz. Kesinlikle Erdoğan abi.
Abi görüşürüz, saygılar.
Saygılar sağ ol abi.